95-96'lı yıllarda o zamanlar biz köy statüsündeydik. Tabii köy statüsünde olduğumuz dönemde köy hizmetleri bize bakıyordu. O dönemde ana yolumuz soğuk asfalt yapılırken muhtarın, o dönemki muhtarın girişimleriyle mahalleli olarak bizler de para katarak bütün mahalle aralarımızı soğuk asfalt yaptık. Ama köy statüsünden çıktıktan sonra hiçbir doğru dürüst hizmet alamadık. Sadece gördüğünüz gibi bir takım malzeme, işte tüvelen gibi serilip çıkıldı. Tabii yağmur yağdığı zaman bu tüvelen de sürükleyip gidiyor. Bizim için bu kadar sorun olmuyor belki. Sağlıklı insanlar için. Yani biz bir şekilde gidiyoruz geliyoruz. Ha, çok defasında ayağımızı burktuğumuzda olmuştur. Ama benim engelli bir kızım var. Ve bunu ben tekerlekli sandalyeyle yürütmek zorundayım. Ama ben bunu tekerlekli sandalyeyi bu yolda yürüterek götüremiyorum. Genel seçimlerden önce Sayın Belediye Başkanı heyetiyle beraber buraya geldiğinde oturduk. Başkanım dedim, benim böyle böyle bir engelli çocuğum var. Mahalle arası yolum da çok bozuk. Ben tekerlekli sandalyeyi yürütemiyorum. Bana verdiği cevap, yani şaşırdım tabii bu cevabı alınca da. Sizin buralar gene iyi, Yalı Mahallesi'nde insanlar çizmeyle geziyor. Bir belediye başkanı bana bu cevap verdi. Tabii bir şey diyemedik. Ondan sonra belediye başkanının paylaşımını gördüm. Engellilerle ilgili. Ve ben de ona cevaben sosyal medyadan bir paylaşım yaptım. Şimdi engellilerle yönelik engel olmayacaksak engellilere yönelik hizmetleri götürmek zorundayız. Öyle çarşı merkezinde 3-5 engelli vatandaşımızı karşısına alıp kahvaltı düzenlemek, orada poz vermekle engellilerin engeline engel olmuş olmuyor. Bizatihi kendiniz gideceksiniz, göreceksiniz, bakacaksınız, ne engeli varsa onu yapmaya çalışacaksınız. Beyaz bir şey.